Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Dışişleri Bakanı Lammy, İngiltere'de Türkiye'nin de aralarında bulunduğu birçok ülkedeki kuruluşlara yeni yaptırımlar uygulayacağını duyurdu. Ukrayna halkının özgürlük mücadelesini desteklemeye devam edeceğim açıklamasında bulundu. İngiltere, Rus paralı asker grubu Wagner ile bağlantılı olarak Türkiye'de dahil olmak üzere birçok ülkedeki kuruluşlara yeni yaptırımlar uygulayacağını açıkladı. Wagner ile bağlantılı olarak Rusya vatandaşlarını da kapsayan kırk altı yeni yaptırım uygulayacağını duyuran hükümet yetkilileri, yaptırımlar kapsamında Türkiye, Çin ve Orta Asya'da bulunan ve ekipman aletleri, mikroelektrik parçalar ve insansız hava araçları için parçaların üretim ve sevkiyat süreçlerine dahil olan kuruluşların da hedef alındığını belirtti. Reuters'un aktardığı habere göre yine Wagner ile bağlantılı oldukları gerekçesiyle Orta Afrika Cumhuriyeti, Libya ve Mali olmak üzere üç Afrika ülkesindeki kişi ve kuruluşlara da yaptırım uygulanacağı ifade edildi. Dışişleri Bakanı David Lammy konuya ilişkin açıklamasında Putin başarısız olacak ve ben Kremlin'e baskı yapmaya ve Ukrayna halkının özgürlük mücadelesini desteklemeye devam edeceğim dedi.